Gerçeğe ulaşmak için, gerçeği anlatmak için iki yöntem vardır. Bir, tümden gelip, iki tüme varım. Bir kişinin öyküsünden bütün toplumun öyküsüne ulaşabilirsin. Ya da genel öyküyü toplarsın, tek tek kişilerin öykülerine oradan ulaşırsın. Biz bugün her iki yöntemden baş, başlayacağız. Her iki yöntemi de anlatacağız. Benim öyküm ne? Ben on beş Temmuz'da bize darbe yapıldı diyerek yalan söyleyenler, kendileri darbe yapıp bize darbe yapıldı diye yalan söyleyenler, on beş Temmuz'da yüz elli üç bin kişiyi daha sonra çıkardıkları kararnamelerle toplamda İ H D'nin verilerine göre iki yüz elli bin kişiyi işten attılar. Aileleriyle birlikte milyonlarca insan demektir bu. Milyonun üzerinde insan demektir. Biz onları sosyal ölü yaptık. Gitsin aç kabuğu yesinler dediler. İşte o milyonlarca insandan, o yüz binlerce insandan bir kişiyim ben. Ben bu zulme, bu haksızlığa boyun eğmeyenlerdenim. Kendi iş yerimin önünde dokuz senedir işim ekmeğim için direniyorum. Onun dışında Yüksel Caddesi'nde direnen arkadaşlarla da kader birliği yaptım. Maliye Bakanlığı Defterdarlık Muhasebe Müdürlüğü önünde direnen, direnen Cemal Yıldırım ve arkadaşlarına da yoldaşlık yaptım. E S M'de, E S M'nin önünde E S M'li arkadaşlarla Enerji Bakanlığı önünde yapılan eylemlerde de yoldaşlık yaptım. KESK'in yaptığı bütün eylemlerde de direndim. Bu direncimin mükafatını devlet bana şöyle verdi. Toplamda iki bin kere alıp götürdüler. Bugün yaptıkları gibi gelip çekim yapıp gitmediler. Aldılar götürdüler. Ha babam de babam gözaltı, ha babam de babam resmi gözaltı. Olmadı, kırk elli tanesinin tamamından beraat ya da taksirlik kararı çıkınca bu sefer valinin kanunsuz emriyle idari para cezası yazdılar. Güya biz kabahat işliyormuşuz. Anayasal bir hak olan basın açıklaması yapınca bu kabahat oluyormuş. Valinin, o zamanki valinin kanunsuz emriyle bizi gözaltına aldılar. Bir de idari para cezası yazdılar. Resmi gözaltılardan sonuç çıkmayınca haksız gözaltı tazminatı ödüyorlardı. Bu sefer uyanık çıktılar, bizi borçlu çıkardılar.
Yaptıkları cezalardan bize para cezası yazdılar. Onu da Anayasa Mahkemesi'ne götürdük. Anayasa Mahkemesi hak ihlali kararı verdi. Ama bunlar Anayasa Mahkemesi'nin kararına rağmen polisin yazdığı kanunsuz cezayı vergi borcu diye tahsil ettiler. Nasıl? Emekli maaşına haciz konmazken emekli maaşına haciz koyarak tahsil ettiler. Her şeyleri kanunsuz. Bir buçuk senedir kapılarının önünde devletin vergi politikalarını bu nedenle teşhir ediyorum. Ama teşhir edince baktım ki ya bu sadece benim sorunum değil. Bu memlekette yoksuldan alıyorlar. Yani ben milyonlarca maaşından vergi kesilen milyonlarca insandan biriyim. Onunla kalmadı. Bir de hakkımı aradığım için idari para cezası diye haksız vergi, kanunsuz vergi, sahte vergi üreterek boğazıma çöktüler. Maaşıma el koydular. Onun için buradayım. Ama bir de bakıyorum, bak yoldan geçen insanların içtiği sigaradan vergi alınıyor. Şurada çalışan garsondan vergi alınıyor. Şurada çalış, iş yeri çalışan adamın iş yerinden vergi alınıyor. Kimlerden alınıyor? Devlet çetesi olarak Bodrum Yalıkavak'taki marinada marinaya el koyan Mehmet Ağar, Korkut Eken, Alaaddin Çakıcı ve Engin Alan'ın çöktüğü marinada vergi alınmıyor. Niye? Bunlar devlet çetesi. Devlet adına devletten aldıkları güçle orada çetecilik yapıyorlar. Azeri iş adamı Mübariz Asımov'a ait olan Yalıkavak'taki marinaya el koydular. Oraya bir de restoran açtılar. Restoran teşvikle yapıldığı için vergi vermiyor. Bir masasından gelen para, bir masasından gelen fatura bir milyon üç yüz seksen bin lira. bir milyon üç yüz seksen bin lira. elli tane masa var. bir milyon üç yüz seksen bin lira hesap gelen bir, bir masasından bir milyon üç yüz seksen bin lira hesap gelen marinadaki restoran bir kuruş vergi vermiyor. Niye? Teşvikle yapılmış. Teşvik ne demek? Bizden çalınan vergilerle onlara ikramda bulunmuşlar. Teşviği sadece onlar mı almış? Hayır. Bolu Kartalkaya'da yetmiş sekiz tane canın öldüğü otelin son iki katını teşvikle yapmışlar. Eski Maliye Bakanı şimdi Recep Tayyip Erdoğan diyor ya, işte bu kadar diyorlar, yani niye bu kadar desteği azalmıyor sürekli? Yanında yürüyen herkesi eskiyen, metal yorgunluğuna vuran herkesi bir biçimde Doyuruyor. Mesela eski Maliye Bakanı Naci Ağbal'a Aksa Holding'in yönetim kurulu başkan yardımcılığını veriyorlar. Aksa Holding Yönetim Kurulu Başkan Yardımcısı Naci Ağbal'ın sahibi olduğu şirket, Bolu Göynük'teki şirket iki bin yirmi dört yılında ne kadar teşvik almış biliyor musunuz? Maden şirketi. Bu iki bin yirmi dört yılında verilen şirket, o şirkete verilen teşvik üç yüz kırk yedi milyon yüz elli bin lira. Öyle bir yağma düzeni kurdular ki bu ülkede, mesela yeraltı, yerüstü zenginlik kaynakları bu ülkenin toprağının yüzde yetmişi maden sahası olarak ruhsatlandırılmış durumda. Her ruhsatın altında Recep Tayyip Erdoğan'ın imzası var. Recep Tayyip Erdoğan'ın imza koymadığı bir tek maden sahası yok. Ama mesela hani herkesin bildiği bir örnek olduğu için söylüyorum. Erzincan İliç'teki maden sahasını işleten Aragold firması, Kanadalı şirket Aragold firması C E O'su açıkladı. Dedi ki biz buraya yüz milyon dolar para yatırdık. E peki ne götürmüşler? dört milyar dolar. Yani bir koymuşlar, kırk almışlar. Sistem böyle. Peki Aragold firması vergi veriyor mu? Hayır, vergi vermiyor. Benden sonraki vergi alıyorlar ama Aragold firması bir kuruş vergi vermiyor. Niye? Sistem böyle. Mehmet Cengiz vergi veriyor mu? Hayır, vermiyor. Boyabat maden sahasındaki otuz beş kez Mehmet Cengiz'in Cengiz'in vergi borcunu sildiler. Limak'ın, Poli'nin, Makyol'un, Kalyon İnşaat'ın vergi borçlarını sildiler. Aks, Kaçak Saray'ın, Kaçak Saray'ın inşaatını yapan Rönesans Holding bir, bir kuruş vergi vermiyor. A K P'nin seçim propagandasını yaptığı yedi A Center bir kuruş vergi vermiyor. Mesela bunlar vergi vermiyor. Mehmet Cengiz'e Boyabat maden sahasını kaç kuruşa verdiler biliyor musunuz? üç nokta altı milyar liraya. Boyabat maden sahasının değeri ne kadar? dört yüz elli altı milyar lira. Yani bir koyuyor, yüz elli alıyor. Sistem böyle. Vergi vermiyor. Bizden çalınan paralarla bir de teşvik alıyor.
Önümüz bütçe. Bugün bütçe görüşmeleri başladı. Memura ne kadar verecekler, işçiye ne kadar verecekler, emekliye ne verecekler bunu tartışıyorlar. Asgari ücret ne kadar olsun? Asgari ücret yoksulluk sınırının değil. Dört tane asgari ücreti üst üste koysanız yoksulluk sınırına ulaşmıyor. Asgari ücret açlık sınırının bile altında.
Recep Tayyip Erdoğan'a istifa.
Açlık sınırının altında bir asgari ücretin ne olacağı bugün asgari ücret tespit komisyonu bugünlerde toplanacak, onu belirleyecek. Yüzde kaç verelim? Yüzde otuz mu, yüzde yirmi mi? Bunun hesabı yapılıyor. Niye? Efendim TÜİK gibi bir sahte dergi, yani devletin güvenilirliği de kalmadı. Eskiden bir devlet kurumu, bir devlet kurumu bir rapor yayınladığı zaman bir güvenilirliği vardı. Mahkeme bir karar verdiği zaman mahkemenin verdiği kararın halk nezdinde bir güvenilirliği vardı. Bir devlet kurumu bir rapor yayınladığı zaman bir üç aşağı beş yukarı bir güvenilirliği vardı. Şimdi yok. TÜİK'in TÜİK'in adı geçtiğinde sahtekarlığı sırıtıyor. Niye? Diyorlar ki önümüzdeki yıl işte enflasyon yüzde yirmi olacak. Beklenen enflasyon üzerinden biz emekli maaşını, işçi maaşını, asgari ücreti belirleyeceğiz diyorlar. Peki ya senelerdir bunu yapıyorlar. yirmi senedir aynı şeyi yapıyorlar. Ben son birkaç seneyi anlatacağım. iki bin yirmi üç yılında en düşük emekli maaşı on bin liraydı. Recep Tayyip Erdoğan dedi ki ben on iki bin beş yüz liraya çıkarmak için bu borcu on iki bin beş yüz liraya çıkarıp bu maaşı on iki bin beş yüz liraya çıkarmak için bütçeden otuz üç milyar lira yük bindirdim dedi. Şimdi bir bakalım, tekrar bu hesabı yapalım. O yıl iki bin yirmi üç yılında affedilen sermayedarların affedilen vergi borcu ne kadarmış? altı yüz altmış milyar. Yani bütçeye bir kuruş yük bindirmeden sadece o sermayedarların vergi borcunu affetmezse altı yüz altmış milyar lirayı en düşük emekli maaşı alan emeklilere verse her birine elli bin lira ek zam verebilir. Yani on bin liradan altmış bin liraya çıkarabilir. Tercih meselesi ama yapmıyor. Peki iki bin yirmi dört yılında affedilen vergi borcu ne kadar? iki bin yirmi üçte altı yüz altmış milyardı. iki bin yirmi dört yılında iki trilyon iki yüz milyar oldu. iki bin yirmi beş yılında affedilen vergi borcu iki trilyon sekiz yüz milyar oldu. iki bin yirmi altı yılında affetmeyi öngördükleri plan program yapıyorlar. Affetmeyi öngördükleri vergi borcu ne kadar?
üç trilyon altı yüz milyar lira. üç trilyon altı yüz milyar lira. Bir de bütçede kalem ayırmışlar. yedi yüz on altı milyar lira da teşvik verecekler. üç trilyon altı yüz yedi yüz milyar daha dört trilyon üç yüz milyar. dört trilyon üç yüz milyar lira sermayeye, büyük sermayeye, yandaş sermayeye, büyük patronlara kaynak aktarıyorlar. Buradaki işletmede ben üç tane garson çalıştıracağım, beş kişi gelecek yemek yiyecek, on kişi gelecek yemek yiyecek diye para kazanacağım diye akşama kadar burada nöbet tutuyor. Buradaki polis, benim görüntümü çekmeye gelen polis, ay sonunu nasıl getireceğini ona düşünüyor. Eskiden bizden biraz farklıydı, şimdi de bizden biraz farklı ama ay sonunu nasıl getireceğini o da düşünüyor. Bir hesap yaptılar bu ülkede, bu ülkede dün tipli öğrenciler imza topluyordu. Ya bu ülkede okul okuyan çocuklara, okulda okuyan öğrencilere bir öğün etli yemek ve bir şişe temiz su verilsin diye imza topluyorlardı. Bütçe maliyeti nedir bu? Bütçe maliyeti yüzde bir buçuk. Ben hesabını yaptım. on beş milyon öğrencinin yıllık, bir yıllık öğle yemeği parası ve bir şişe su parası iki yüz elli milyar lira ediyor. Şimdi sermaye aktarılan milyarları bir hesaplayalım. Kaç trilyon? dört trilyon üç yüz milyar lira. İki, iki bin yirmi altı yılında aktarmayı öngördükleri para dört trilyon iki yüz, üç yüz milyar lira. iki yüz elli milyar lirasını öğrencilere verseler çocukların karnı doyacak. Bu ülkede okula giden her dört öğrenciden birinin beslenme çantası boş. Yani birisi okula, dört çocuktan birisi okula aç gidiyor. Bu, bu ülkede okula aç gitmese de evine et giren öğrencinin sayısı her on, on öğrenciden bir kişinin evine et giriyor. Çocuklar bodur büyüyor, bodur, bodur. Geri zekalı büyüyor. Zekaları gelişmiyor ve boy atamıyorlar. Bodur büyüyorlar. Ama birilerinin karnı şişiyor. Birileri dört köşe aldıkları, aldıkları paradan, yedikleri, içtiklerinden aldıkları dört köşe. Zevkten dört köşe.
İtiraz edene de boynuna çöküyorlar. İtiraz edene de boynuna çöküyorlar. İşte sahte vergi üretiyorlar. Biz onun için buradayız. Sahte vergi ürettikleri için buradayız. Ama sorun bireysel değil, toplumsalmış demek ki. Bütün emekçilerden, ezilenlerden, yoksullardan topladıkları vergileri alıyorlar, bir avuç sermayelerin cebine aktarıyorlar. Onlar da ne yapıyor? Burada kazandıkları pazar paraları yabancı ülkelere aktarıyorlar. Offshore hesaplarına aktarıyorlar. Yatırım yapanlar bile Mısır'a yatırımlarını kaydırıyor. Buradan kazanıyor, Mısır'a yatırımlarını kaydırıyor. Y L A Center, Kolin İnşaat, Makyon, Kalyon, bunların hepsinin Cengiz Holding'in dahil sermayelerin önemli bir kısmını yurt dışına kaçırdığı söyleniyor.
Yapsın ya. Ya yaparsa yapsın.
Bu ülkeden yiyor, bu ülkeyi haraca bağlıyor, bu ülkenin taşı toprağı zehirleniyor, zehirleniyor. Maden ocağına dönüştürmek başka bir şeydir aynı zamanda.
Yüzde iki güç kaldı. Kapat.
Ee, bunun için ne gerek? Emekliler cumartesi günü Tandoğan Meydanı'ndaydı. İçim acıdı ya. Bu kadar yoksulluğa karşı bu kadar insan bu sokağa çıkar. Daha fazla direniş, daha fazla sokak diyorum. Direnen kazanır diyorum. Zafer direnen emekçinin olacak.
Ağzına sağlık.